Arkadaşlar bugün kale içindeyiz. Kale içinde kale içi esnaflarından Ahmet Nabi Göksoy, yani Göksoylar Jewellery'nin sahibinin evine Thomas cihazımızın montajını yaptık. Cihazımız gördüğünüz gibi 5 aşamadan oluşuyor. 12 inçlik sediment tortu toprak taşı filtre, kaç karbon filtre, blok karbon filtre. Membranımız Japon yapraklı membran teknolojisi kullanıyoruz. 1207 mineralize bir post karbonumuz var. 8 litrelik çelik bir tankımız var. Cihazımızda ekstra görüldüğü gibi su kaçak sensörümüz var. Herhangi bir su kaçağı olduğu zaman otomatikman sistemi kapatarak evde oluşabilecek su kaçaklarının tamamen önüne geçiyoruz. Şöyle kendine ait bir lüks musluğumuz var. Kapattıktan sonra da görüntümüz bu. Göksoylar Jewellery Ahmet Nabi Göksoy Bey'e Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.